Aşkım benim, benim aşkım benim. Benim sevgilim.
İşte. Hani neredeymiş C E? Buradaymış işte. Hasan geliyor. Balık gölde. Kaç kaç kaç. Kaptan Hasan peşinde.
Annesi bebeği salladı. Pış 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 pış.
Bakalım. Kalk. Kalk, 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 kalk. Aferin sana. <laughs> Neye bakıyorsun sen öyle? Neye bakıyorsun? Teyze geldi. Teyze geldi, teyze geldi. <laughs> Hadi gel açalım. Kalk kapıyı açalım, kalk. Kalk, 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 kalk. Hadi. Bak. <laughs> Beraber açtık.
Aşk. Aşkım.
Bak. Teyze geldi, teyze geldi.
Teyze sana ne dikmiş, ne dikmiş.
Yağmur gel kıyafeti gösterelim.
Tamam.
Şimdi bugün kahve içmeye gideceğiz. Diğer teyzemiz, anneannemiz de gelecek.
Evet, onlar aşağıda bekliyor.
Ama en önemli konu <laughs> Cadılar Bayramı için Tuniş'in, Tuniş'in ilk kutlaması ve teyzesi kostüm dikti. <laughs> Ay çok güzel. Yağmur.
Şapkası da burada.
Kaç saat uğraştın?
Ee, gece on, on birde başladım. on iki, bir, iki, üç. Sonra sabah onda kalktım.
Tekrar.
Evet, bir, bir saatte rötuşlarını hallettim. Toplam bir beş, dört buçuk beş saat oldu.
Aa.
<gasps> Çok tatlı oldu Tuna.
Çok tatlı, çok güzel.
Bu kadar beklemiyordum.
Tuniş'im, herkes gülecek sana ya. Çok şapşiksin. Çok şapşik oldun aşkım. Yağmur. Ay.
Ben tutayım geçsin. Kızlar! Gördünüz mü benim oğlumu?
Ayaklarını açıkla galiba.
Kameraya çekiyoruz sizi de.
Ayaklar, ayaklar oğlumu verin hemen.
Çok tatlısın. Benim aşkım çok tatlı. Teyzesi.
Bu niye bu kadar güzel olmuş?
<laughs> Anne kucağında bakayım.
Bayıldım.
Ay çok tatlısın.
Ay anne çok tatlısınız. Bayıldım, ayaklarını kapatalım ayaklarını.
Hah.
Benim güzel bak.
Oh.
Kış olduğu için şimdi size illegal şeyler yapamayacağım maalesef.
Yani bu iş olmasa da yapmasan daha iyi.
Sakın. Sakın. Çantam nerede? Sırtımda.
Sırtımda. Onu da aşağıya koyacağım.
Onun bir tanesini takarım oğluma.
Senin ne güzel bugün kombinin ya anne.
Annem çok tatlı.
Ay nazar.
Çok güzel olmuş anne gerçekten.
Aşırı beğendim. Çok havalısın.
Kahverengisi de var. Evet. Yağmur. Doğru söylüyor ablam. İçeri çok güzel. Ah şeyim yoktu ya.
Çok güzel oldu anne.
Çok güzel oldu.
Çok tatlı.
Anne bak abla.
Tamam. Esra dur hemen böyle yapayım.
Oy bal çocuk, bal çocuk.
Esra bak şimdi. Dur bekle. Aşk aşacağım oğlumu. Bekle. Önce onu bir düzelteyim.
Heh.
Işık buranın düzeldi biraz. Tuna bak bakayım oğlum.
Ay Tuniş, oyuncağını göstereyim isterseniz.
Tuna. Bom bom bom. Bak.
Aşkım.
Ha, anne,
Aşkım.
Bakın oğlumla.
anneannesi. Ha. Ay, ay seni yerim ben. Ya çık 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 çabuk. Kafama şimdi kahve ataklarım geldi.
Ay çok tatlısın. Ben dayanamıyorum senin bu tatlışlığına.
Aa, öpeceğim, öpeceğim, dayanamıyorum.
Şapkadan size bakamıyor.
Öpeceğim.
<laughs> Dönemiyor.
Öpeceğim, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Öpeceğim işte. Öptüm bir tane, dayanamadım.
Ay.
Oh, öptüm, dayanamadım.
Tamam tamam.
Aşkım. Evet.
Tamam, bir tane geliyor hayatım.
Üşümesin çocuk.
Şu an
Evet.
Süt vakti. Heh. Tamam. Heh.
Var aynen, mixler var ya. Sosisli mi çıtır tavuklu mu?
Çıtır tavuk olsun.
Çok olmuyor. Şey de güzeldi buranın makarnası.
Çok tatlısın Tuna.